Bana bak. Ne işin var senin burada?
Oğlumu göreceğim.
Hadi, hadi defol git buradan hadi.
Görüp hemen gideceğim.
Hala ne yüzle geliyorsun? Utanmıyor musun bizi rahatsız etmeye?
Bak Yeşim Hanım. Yani oğlumu göreceğim. Bir sefer görüp gideceğim. Ha?
Hayır, şimdi gidiyorsun hemen.
Ya oğlumu göreceğim ya.
Git yoksa polis çağırırım.
Ya oğlumu gösterin bana ya.
Ee, yeter be yeter. Hadi defol git buradan.
Nihat, bırak şunu, içeri gel.
Allah'ın cezaları. Oğlumu görmek istiyorum. Lan bir kere ya.
Deli bu herif. Sırılsıklam deli.
Bu defa haddini aştı.
Anne,
Tunç.
bir şey mi oldu?
Yok canım, bir şey yok. Gel yatırayım seni.
Alo, polis merkezi mi? Bir şikayette bulunacaktım. Biraz çabuk olur musunuz? Alo, adresi veriyorum. Ya mecbur muyum ben bunları çekmeye, mecbur muyum?
Allah'ın cezaları.
Rıza baba. Amirim. Baba. Ben...
Biliyorum.
Baba ben...
Tamam aslanım, tamam.